İleri yaş hastalığı olarak bilinen Alzheimer hasta sayısının yaşlı nüfus oranının ve ortalama yaşam süresinin artmasıyla daha da yükseleceği beklenmekte. Bu gerçeklik hastaların insana yaraşır şekilde bakılabilmeleri sorununu da beraberinde getiriyor. Özellikle bakım verenler ve hasta yakınları yüz yüze kaldıkları güçlükler karşısında çaresizliğe düşmekte ve güçlü bir desteğe ihtiyaç duymaktadır. İşte biz bu yüzden sesinizi duyurmak istiyoruz.
Alzheimer hastaları aslında kendileri unutkanlığının farkında olan hastalar değildir. Bu genellikle çevre tarafından, en yakınları tarafından fark edilir.
Unutkanlığı, yemek yapamaması, işte yemek yaptığında tuzunu, işte farklı şeyleri unutması, isimlerimizi karıştırması veya işte çorabını farklı renklerde giymesi.
Kettle'ı ocağa koydu. Ocakta unutmaya başladı. üç dört kere buzdolabının kapağını açık unuttu.
Başlangıçta unutkanlık diye biz yorumladık.
Yapmadığı hareketleri ısrarla bu böyle oluyor diye ısrar etmesiyle başladı.
Agresiflik vardı, çok sinirli. Hiçbir şeyi beğenmiyordu, böyle negatif modda. Biz biraz hani yaşlılığın verdiği huysuzluk, huzursuzluk diye düşünüyorduk.
Küçük küçük kişisel bakımlarda desteklerimize ihtiyaç duymaya başladık. Belki biraz daha sosyalleşme etkilenmeye başladı. Konuşması etkilendi.
Bunlarda en sık gördüğümüz ilk kayıplar daha çok eşya bir yere bırakıp arayıp onu bulamama. Çoğunlukla anahtar, cüzdan, gözlük, telefon gibi nesneleri bir yere bıraktıklarında onları bulamadıklarını söylerler. E, İkinci en sık karşılaştığımızda isim unutmadır. Tabii bu ilerleyici ve beyne yayılıcı bir hastalık olduğu için zamanla birlikte yer yön karıştırma, sık bildikleri yollarda karıştırma.
Alzheimer hastalığı tanısı konulduğu zaman hastadan daha çok hasta yakınları panikliyor. Çünkü bu hastalık konusunda yeteri kadar bilgi alamıyorlar. Ve bu nedenden dolayı da hastalarına özellikle ilk başlarda doğru yaklaşım sergileyemiyorlar. Bu doğru yaklaşım sergilenmemesinden ötürü de maalesef yükleri giderek artıyor.
Mutluyken bir anda ağlamaya başlaması, bir şeyleri yapamamasının ondaki o negatif etkisini gördük.
Hayır öyle değil dediğim zaman tepkisini algıladım.
Sonradan biz kapılarımızı kapatmaya başladık, kilitlemeye başladık. Kapıyı açar gider, kapıların üstünden kilitleri aldık çünkü açıyordu.
Her türlü desteğe ihtiyacımız oldu. Yatılı destek almaya başladık. Bizim yaşadığımız Alzheimer hastalığında, Steve'in hastalığında daha doğrusu e, davranışsal ve psikolojik şeyden çok, semptomlardan çok biz direkt fiziksel semptomları yaşadık. Dolayısıyla bu anlamda çok desteğe ihtiyacımız oldu.
E, giyinmesinden banyo yapılmasına, e, işte yemeğinin önüne hazırlanılmasından, bir süre sonra tabii son zamanlarında yedirilmesine kadar.
Alzheimer'ler tek istediği şey bence ilgi. Sadece ilgi ve sevgi.
Alzheimer hastaların kelimesini ortadan kaldıracağız ve yerine sevdiklerimiz kelimesini kullanacağız. Bence Alzheimer bir aşktır. Ancak bu kadar büyük bir sevgi varsa siz onlara yardım edebilirsiniz.
Hani bunu ben verebiliyorum, hem vermeye çalışıyorum elimden gelen ama çok yorucu oluyor. Çok zor. Yani çocuk bakmak, hani anne olmak en, hayatın en zor şeyi diyorlar ama değilmiş. Nefes alamadığım zamanlar oldu. Yani artık nefes almak istiyorum dedim. Yani isyan ettiğim günler oldu. Ağladığım günler çok oldu. Bir çare bulamadım hocam.
Ülkemizde yapılan araştırmalarda şunu görüyoruz ki hastalarını bir kuruma bırakmak istemiyorlar. Onlara kendileri bakmak istiyorlar. Onlarla olan duygusal yaklaşımları, anıları onlara kendilerinin bakmaları konusunda bir duygusal zorunlulukmuş gibi hissediyorlar.
Hastanelerden yardım almadık. Annesi babası hasta olan arkadaşlardan alabildim. Hastaneler zaten nasıl yapacağınız değil, tedavi şekli oluyor. Şunu yapın, bunu yapın söylenmiyor. Artı mesela inatlaşmayın diye bunu ben arkadaşlarımdan duydum.
Çok yardım alamadım doğrusunu söylemek gerekirse. Her gün akşam kalk ekmek yapacağız, ekmek yapmaya gidelim derdi. Ben de onunla birlikte sanki hani bir tiyatro oynar gibi eşlik ediyordum. Tamam anneciğim. Ay işte şimdi kadınlar geldi, ekmeğimizi yapıyorlar. Sen yorulma, sen yaşlandın, yorulma, ben onlara yaptırıyorum. Resmen bir tiyatro oynuyorduk. Bazen öyle oluyordu ki kendi söylediklerime neredeyse kendim inanasım geliyordu.
Biz çözümümüzü kendimiz bulmak zorunda kaldık. Bu noktada araya bir e, böyle Alzheimer Derneği gibi kurumların girmesi, doğru zamanda hasta yakınlarına ulaşması çok önemli. Çünkü öyle şeyler oluyor ki gerçekten çözümsüz hissediyorsunuz kendinizi. Yani ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yeter ki bu motivasyon hem hasta yakınlarına hem de hastaya onun aracılığıyla bir kaynak tarafından iletilebilsin. Ve bu kaynak bir sağlık kurulumundan, kurumundan çok daha önemli inanın. Sunulan şeyin devamlılığı açısından da bir kurum aracılığıyla olması çok önemli.
Bu sadece bir derneğin ya da bir hasta yakınının sorunu değil. Yaşlanan dünyanın, ülkemizin sorunu. Öyleyse bu soruna kamu, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, gönüllüler, herkesin beraber çözüm üretmesi gerekiyor.
İnternetten araştırıyorum, ne yapabilirim, nasıl yardımım olabilir, kendime nasıl yardımım olabilir, kendim için ne yapabilirim? Yani ben iyi olmalıyım ki ona bak, sağlıklı bakabilmeliyim.
Özel hayatım yok. Ben annemi çok seviyorum.
Diyorum ya, her şeyi denedim ama tek başınıza çok zor oluyor.
Fethiye'de ne yazık ki sağlık açısından e, kısır bir yer. E, bu Alzheimer konusuyla hele e, hiç bilgi alabileceğim, danışabileceğim bir yer yok bu konuyla alakalı. İnternet üzerinden araştırmaya başladım. Fethiye'deki Alzheimer Derneği'ni öğrendim. Onlar sonrasında bana geri dönüş yaptılar. Bir toplantı düzenlediler. Oraya babamla birlikte katıldık. Yetkili yerlerin bu konuyla alakalı hasta yakınlarını bilgilendiren bir süreci yok. Farklı davranmışız uzun bir süre. Belki de hastalığını biraz daha yavaşlatabilirdik. Onunla inatlaşmadan, işte onun mutlu olmasını sağlayarak ilerlememiz gerekiyordu. En büyük desteği biz Fethiye Alzheimer Derneği'nden aldık.
Bir hasta yakınımız bir gününü nasıl geçirdiğini şöyle anlatmıştı. Dolanıyorum, oturuyorum, kalkıyorum, yiyorum, içiyorum. Bir hastanın bir günü, bir insanın bir günü böyle olmamalı. Bunun içerisinde mutlaka sosyalleşebileceği, arkadaşlarının olabileceği, dışarıdan uyaranlar alabileceği, uyaran verebileceği mekanların olması bu hastalığın tedavisinde önemli bir yaklaşım olarak karşımıza geliyor.
Keşke böyle yerler olsa, bilgi verilse, eğitim verilse, en azından hastaya bilinçli davranırız.
Çok şey değişir. Hayatımızda yapmak istediğimiz bazı şeylerden eksik kalmayız. Onları da tamamlarız. Dolayısıyla burada da e, hastamıza da e, kendisi için vakit geçirebileceği bir arkadaş ortamı yaratılmış olur. O da hoş bir zaman geçirir. Çünkü onun da bir insanlara ihtiyacı var. Aynı yaştaki kişilerle bir ortamda olması onlar için sanıyorum güzel bir ömür olur diye düşünüyorum.
Şimdi öyle bir hastalık ki Alzheimer hastalığı, hasta yakınına acayip bir e, bağlı, yani bağımlılığı oluyor. Kendi yaşamınızı ister istemez geri plana atıyorsunuz. Bu anlamda aslında hasta yakınına da çok çok önemli bir duygusal destek de gerekiyor. Dolayısıyla aslında o bahsettiğiniz merkez sırf hasta için değil, hasta yakınlarının da kendi gerçeklerini yaşaması anlamında çok önemli.
Hak temelli yaklaşım dediğimiz bir yaklaşım. Her şeyden önce ne kadar hasta kelimesini kullansak işin özünde insan var. Dolayısıyla bütün insanların ihtiyacı olan, hakkı olan her şey Alzheimer hastaları için de geçerli. Hasta yakınlarının kendileri gibi başka hasta yakınlarıyla beraber olabilecekleri, destek alabilecekleri, bu sorunu sadece kendilerine ait bir sorun olmadığını, farklı baş etme yöntemlerini görebilecekleri alanlar hasta yakınlarına oluşturulmalı.
Dolayısıyla hasta yakınlarının mutluluğu hastanın da mutluluğunu etkiliyor.
Destek alabileceğim bir yer olsa Arkasından giderdim mutlaka. Belki anneme de bir yardım olurdu. Yani annem için de belki bazı şeyleri yanlış yapıyorum ben. Onun için gerçekten desteğe ihtiyacım var.
Vallahi çok güzel olur. Keşke benim o zamanlarda annemden bundan yirmi beş sene önce böyle bir şey olsaydı. Ben götürürdüm de getirirdim de elimden geldiği kadar da desteklerdim.
En büyük destek psikolojik olarak. Çünkü evet annem hasta. Annemin de aslında psikolojik desteğe ihtiyacı var birebir. Ve bizlerin de var. Çünkü hazmetmek var. Ee, babam birebir yirmi dört saat onunla birlikte ve ciddi anlamda hem fiziki hem de psikolojik olarak yıpranıyor. Anlık sorularımız olduğunda arayabileceğim yedi yirmi dört telefon hattı olsa, orada yetkililerle birebir işte şu anda bunu yaptı, ben ne yapmam gerekiyor diye sorabileceğim bir sistemin olması gerektiğine inanıyorum.
Gündüz Yaşam Merkezi'nde güncel olayları, yani bir tedavi ise tedavi, davranışlarda ise davranışlardaki güncel olayları da biz orada hastalığı yakınlarımıza da aktarabiliriz. Fethiye Gündüz Yaşam Merkezi'nin sevdiklerimizin ikinci evi olacak.